Sevgili arkadaşlar, kadınların zayıflıklarını anladığınızda daha sağlıklı ve güçlü ilişkiler kurarsınız. Zayıflıkların farkına varmak, kadınları istismar edeceğiniz anlamına elbette gelmiyor. Kadınların zayıflıklarını anlamak, manipülasyonla veya kimse incitmekle ilgili değildir. Gerçek ilişkiler geliştirmek için çekimin ardındaki psikolojiyi kavramakla ilgilidir. Aynı zamanda bunları bildiğinizde sevgili partnerinizi nasıl destekleyeceğinizi de öğrenirsiniz. Birincisi duygusal hassasiyet. Kadınlar erkeklere oranla daha yüksek duygusal hassasiyet sergiler. Bu hassasiyet artan empati ve durumlara daha derin duygusal tepkilerde dahil olmak üzere çeşitli şekillerde ortaya çıkar. Bu özellik güçlü bağları teşvik edebilirken aynı zamanda kırılganlık duygularına da yol açabilir. iki. Reddedilme korkusu. Reddedilme korkusu birçok kadın için yaygın bir zaaftır. Bu korku geçmiş deneyimlerden veya toplumsal baskılardan kaynaklanabilir. İlişkilerde ve sosyal durumlarda kaygıya yol açabilir. Peki böyle bir şey söz konusu olduğunda erkekler bunu nasıl destekleyebilir? Öncelikle açık iletişimi teşvik etmelisiniz. Korkular ve güvensizlikler hakkında tartışmalar için güvenli bir ortam yaratmalısınız. Onu cesaretlendirirseniz kendini ifade etmede daha güvenli hissetmesine de yardımcı olursunuz. Bir diğer desteğiniz de güven verip onaylamak. Kadınların onaya ihtiyacı vardır. Yetersizlik korkularını hafifletmeye yardımcı olabilmek için onun ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu düzenli olarak onaylamalısınız. Bu biraz erkekler için zor gibi görünüyor ama kadın psikolojisi böyle çalışıyor. Üçüncü zayıflık, uyum sağlama baskısı. Toplumsal beklentiler kadınların görünüş, davranış ve kariyerleri üzerinde baskı oluştururlar. Belirli standartlara uymaları konusunda baskı oluştururlar. Bu baskı dolayısıyla yetersizlik hissine de katkıda bulunur. Peki erkekler bunu nasıl destekleyebilir? Zayıflıkları söylüyoruz ama sizin burada nasıl bir rol alabileceğiniz konusunda da bir şeyler ilave etmemiz gerekiyor, öyle değil mi? Kadının bireyselliğini kutlayın. Onun benzersiz niteliklerini ve seçimlerini benimsemeye teşvik edin. Başarılarını kutlayın ve toplumsal normlara bakmaksızın kararlarını destekleyin. Diğer bir destekleyici unsurunuz şu olsun: klişelere birlikte meydan okuyun. Toplumsal beklentiler ve bunların her iki cinsiyeti nasıl etkilediği konusundaki tartışmalara katılın. Bu yoldaşlık ve anlayış duygusunu geliştirebilir. dört. Öz imajla mücadele. Birçok kadın genellikle medya tasvirlerinden ve toplumsal güzellik standartlarından etkilenerek öz imaj sorunlarıyla boğuşur. Bu mücadele öz saygılarını ve duygusal esenliklerini etkileyebilir. Peki siz partnerinizi nasıl destekleyebilirsiniz? Ona samimi iltifatlarda bulunun. Sadece fiziksel görünümüne değil, kişiliğine, zekasına ve güçlü yönlerine odaklanan samimi iltifatlarda bulunun. Eğer partneriniz böyle bir sorunla boğuşuyorsa, siz de kendine bakımı teşvik edin. Hobiler, egzersiz ve farkındalık yoluyla olumlu bir öz imajı destekleyen öz bakım uygulamalarına katılmasını destekleyin. beş. Bağımsızlığını kaybetme korkusu. Birçok kadın ilişkilere değer verirken aynı zamanda erkekler gibi bağımsızlıklarını kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalabilirler. Bu korku ilişkilerde bağlılık, kırılganlık ve kaygıya yol açabilir. Peki siz partnerinize bu konuda nasıl destek sağlayabilirsiniz? Kişisel alanına, yalnız kalma ihtiyacına saygı duyduğunuzda ilişkiniz gelişecektir. Yani bütün gününü sizinle geçirmek yerine onun hobilerine de vakit ayırması için teşvik etmelisiniz. Yapış yapış bir ilişkiye sahip olmayı eminim siz de istemezsiniz. Karşılıklı desteği teşvik etmeye çalışmalısınız. Sağlıklı bir ilişkinin bağımsızlıkla bir arada var olabileceğini vurgulayın. Birbirinizin bireysel hedeflerini desteklemenin yollarını tartışın. Altıdayız. Sınır koymada zorlanma. Sınır koymak bazı kadınlar için özellikle ilişkilerde zorlayıcı olabilir. Bu zorluk ezilmişlik ve hafife alınma duygularına da yol açabilir. Peki siz erkekler olarak sınır koymayı teşvik etmek için neler yapabilirsiniz? Sınırlarını net bir şekilde ifade etmesi için onu destekleyin. Yargılanma korkusu olmadan ihtiyaçlarını ifade etmesi için motive edin. Ayrıca sağlıklı sınırları modelleyin. Kendi hayatınızda sağlıklı sınırlar belirleyerek bunun kabul edilebilir ve faydalı olduğunu ona öğretmiş olacaksınız. Genellikle kadınlar duygusal ve hassastır. Kadınlar daha yansıtıcı ve düşünceli olacak şekilde sosyalleştirilir. Bu da bazen aşırı düşünmeye ve endişeye yol açabilir. Bu eğilim karar alma süreçlerini ve ilişki dinamiklerini de olumsuz etkileyecektir. Siz sevgili partnerinize böyle anlarda güvence vermelisiniz. Onun rahatlaması için elbette. Düşüncelerini sakin bir şekilde tartışmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir çift olarak farkındalık ve rahatlama tekniklerini keşfetmelisiniz. Kadınların bir diğer zaafı toplumsal yargılarla başa çıkmak. Kadınlar kariyerleri, ilişkileri ve özel hayatlarıyla ilgili Genellikle toplumsal yargılarla baş başa kalırlar. Bu yargı yetersizlik ve kendinden şüphe etme duygularına yol açar. Erkekler bu konuda neler yapabilir? İster arkadaşlarınızla konuşarak, ister sosyal medya üzerinden olsun. Toplumsal yargılara karşı durarak bir müttefik olun. Özgürlüğü teşvik edin. Ona değerinin toplumsal standartlarla tanımlanmadığını da belirtin. Tutkularının ve ilgi alanlarının peşinden gitmesi için onu teşvik edin. dokuz. Birden fazla rolü dengelemek. Birçok kadın eş, anne, dışarıda bir çalışan olarak pek çok rolü bünyesinde tutmaya çalışır. Birden fazla rolle hokkabazlık da yapar. Bu dengeleme hareketi strese ve bunalmışlık hissine yol açar. Öncelikle sorunları paylaşmaya çalışın. İlişki veya ev içinde paylaşılan sorumluluklara aktif olarak katılın. Bu işbirliği onun karşılaştığı yüklerin bir kısmını hafifletebilir. Ona mola vermesini ve kişisel bakımını önceliklendirmesini de hatırlatın. Enerjisini yeniden şarj eden aktivitelere katılması için onu teşvik edin. Gitsin spor yapsın, kendine baksın, ev işlerinden nefes alsın. Evliliğiniz de bu şekilde daha sağlıklı olacaktır. on. Duygusal onay ihtiyacı. Demin de söylediğim gibi kadınlar partnerlerinden sıklıkla onay ararlar. Bu ihtiyaç onların duygusal refahı için önemlidir. Bu anlaşılmış ve kabul edilmiş hissetme arzusundan kaynaklanır. Duygularını doğrulayın. Tam olarak onun duygularını anlamasanız bile kabul edin. Neden böyle hissettiğini anlayabiliyorum gibi ifadelerle onu doğrulayın. Bu tarz ifadeler gerçekten çok işe yarayabilir. Düzenli olarak onun duygularını ve duygusal durumunu kontrol edin. Açıklık ve destek ortamı yaratın. Kadınlar periyodik zamanlarda daha da duygusal olabilirler. Bu zaafları anlamak onları istismar etmekle ilgili değildir. Empati ve destek temeli oluşturmakla ilgilidir. Bu zaafları fark ederseniz bazı sorunları kolayca çözebilirsiniz ve ilişkiniz için daha besleyici ortam yaratırsınız. Bu anlayış daha sağlıklı ilişkilere, daha derin duygusal bağlara ve karşılıklı bir saygı duygusuna yol açacaktır. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.